Aybüke'nin gerçek hayattaki sevgilisi yanımızda. Peki sizce neden yanımda ve neden böyle bir YouTube videosu çekiliyor? Şimdi sizinle birazcık bunları konuşacağız.
Gelip burada her şeyi anlatmak istedim. Benim
Aa, harbiden yanında mı?
Yanındaymış.
Bullshit.
istediğim tek şey dürüst bir ilişkiydi. Dövmenin bir kısmını sildirdi. Yarısından fazlası hala duruyor. Fondötenle kapatmayı tercih ediyor.
Yani aslında Aybüke kendisi...
Bir dakika, animeci mi? Nah man. Ama entry level animeci. Death Note.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar.
Oo, ne yaparsınız ya?
<laughs>
Ne yapalım ya?
Ya ben hala az önceki psikologtayım ya.
Ne olmuş? Kim ne yapmış? Kim ne diyor?
Ben de seksolog olduğumu iddia ederek şöyle ben 2 yıl kaybolacağım.
Boş ver daha.
Diyeceğim ki Amerika'da seksoloji eğitimi aldım geldim. Biraz buğulu konuşacağım.
Evet.
Erkeklere diyeceğim ki sikinizi soğanın cücüğüne sürün falan. Ama sadece benim sattığım soğan.
İşe yarıyor mu bu?
Yarıyor.
Ya of.
Bak Taha ilk müşterim. Taha ilk müşterim şu an. Bitti. Bitti abi.
Taha'yı kapattın şu an.
Abi 50 bin tane mal aptal orospu çocuğu bulsam onlara soğan cücüğü satsam.
<laughs>
Tamam işte yani. <laughs>
<laughs>
Tamam işte abi, daha neye hiçbir şeye ihtiyacım yok ki.
Çocuk nereye gerek ya?
Daha lafı meclisten dışarı kardeşim.
Daha yeni geldim ben.
<unintelligible>
Ben daha yeni geldim ben niye?
Lafı meclisten dışarı daha.
<laughs>
Abi yazın bunu. 2 yıl sonra bu işi yapacağım arkadaşlar. 2 yıl sonra bu işi yapacağım. Ben bir kaybolayım gelem.
Her şeyi anlatmak istedim. Benim istediğim tek şey dürüst bir ilişkiydi. Dövmenin bir kısmını sildirdi. Yarısından fazlası hala duruyor. Fondötenle kapatmayı tercih ediyor.
Aybüke'nin gerçek sevgilisi mi?
Yani aslında Aybüke kendisi katılmadı programa.
Of.
Bana günlerce bunun proje olduğunu, dizideki oyuncu gibi düşünebileceğimi söyledi.
39.000 TL ödediniz.
Evet.
Peki sen mi ayrıldın o mu?
Ben.
Yani gerçekten kemik erimesi ameliyatı olmadı.
Tamamen prim. Bu şekilde büyüyebileceğini söyledi. 13 yıllık arkadaşını gelip bana karalayan bir insan. Enayi falan diyeceklerdi büyük ihtimal insanlar. Ben her şeyi sevdiğim için yaptım.
Biliyorsunuz geçen günlerde canlı yayında bir tartışma yaşandı. Ben canlı yayında Kısmetse Olur programının kurgu olduğunu, hatta Kısmetse Olur programındaki Aybüke'nin gerçek hayatta bir erkek arkadaşı olduğunu söylemiştim. Ancak benden hemen sonra Aybüke canlı yayın açarak hayır böyle bir şey yok, Özgür yalan söylüyor ve iftira atıyor, benim gerçek hayatta sevgilim yok, varsa kanıtlarını görmek isterim şeklinde bir konuşma yaptı. Biz de buna istinaden bir YouTube videosu çekmeye karar verdik. Daha doğrusu Ahmet bize ulaştı. Öncelikle Ahmet seni tanımıyorlar. İsmin soy ismin nedir?
Vay amına koyayım,
Birazcık seni tanıyalım.
Adım Ahmet, soyadım Culha.
prime bak be.
Aslen Hataylıyım, 24 yaşındayım.
Helal olsun.
Peki Ahmet normalde ne işle uğraşıyorsun? Normalde
Bir dakika, Aybüke de Hataylı.
Herkes yolunu bulur.
Bir dakika. Bir dakika, güzel giriş.
Aybüke'yle ne kadar zamandır tanışıyorsunuz? Nasıl başladı? Ne kadar süredir sevgilisiniz vesaire? Biraz bunlardan bahsedebilir misin?
Bir yıl önce tanıştık.
Hı hı.
2021 Aralık ayında. 3 aylık bir birlikteliğimiz oldu. Ondan sonra bazı sebeplerden dolayı bitirme kararı aldık.
Hı hı.
Haziran ayında tekrar benimle barışmak istediğini söyledi.
Hı hı. O şekilde barıştınız.
O şekilde barıştık, evet.
Şu an sevgili misiniz peki?
2 gün önce tekrardan bitirdik.
Peki sen mi ayrıldın o mu?
Ben.
2 gün önce ayrıldığınıza göre o zaman Kısmetse Olur programı başladığında siz zaten sevgiliydiniz, doğru mu?
Evet.
Peki ilk sevgili olduğunuz zamanlarda Aybüke fenomen miydi? Nasıldı? Ne yapıyordu? Biraz bundan bahsedebilir misin?
İlk tanıştığımızda Aybüke fenomen değildi. 15 bin takipçisi vardı.
Hı hı.
Normal yine TikTok çekiyordu. Kendi çapında biriydi. 15 bin takipçisi vardı.
Peki çakal dövmesi falan var mıydı o zaman?
Yok, o zaman yoktu.
Sen de sevgiliyken mi çakal dövmesi yaptırdın?
Evet, evet.
Nasıl
Ne alaka bir dakika bu, oha.
Bana diyorlar ki üslubun çok kötü. Millete salak diyorsun, küfür ediyorsun. Arkadaşlar bu ülke ve insanları küfürsüz yaşamaya elverişli değil amına koyayım. Oğlum gerçekten kötü oldum ya. Yani
İzin verdi mesela çakal dövmesi yaptıracağım sana nasıl söyledi veya nasıl sana bunu açıkladı yani?
Ya ilk başta bana bunu söylediği zaman ben çok hani yadırgadım. Yani böyle bir şey kabul edemeyeceğimi söyledim. Ondan sonra bunun kendisinin kariyeri için çok önemli bir proje olabileceğini söyledi.
Yani proje için boynuma çakal dövmesi yaptıracağım dedi. Amacı neydi sence? Çakal üzerinden prim kasmak mı?
Tamamen prim. Bu şekilde büyüyebileceğini söyledi. Bu şekilde bir kitle oluşturabileceğini söyledi.
Peki bu dövmeyi nasıl kabul ettirdi sana? Yani çakal dövmesi yaptıracağım dedi, bir rapçinin ismini yazdırmak istiyorum, hayranım ona mı dedi?
Bana 1 milyon takipçi ulaştıktan sonra, belli bir kitleye ulaştıktan sonra dövmeyi sildireceğini söyledi. Bana sürekli çakalın fotoğrafını gösteriyordu. Beni bundan mı kıskanıyorsun gibisinden.
Sen ona dövmeyi sildirmesini istiyorsun, konusunu vesaire açıyorsun. O ne diyordu peki? Sildireceğim mi diyordu?
Dövmeyi bir anda sildirirsem insanlar bunun bir prim için olduğunu anlayacaklar diyordu bana. Linç yerim korkusu, telaşı vardı. Aybüke Çakal sayesinde tanındı. Aybüke'yi Çakal'dan dolayı tanıyordu insanlar. Fakat Aybüke insanlara onun Çakal sayesinde tanındığını unutturmaya çalışıyordu. Ben aslında internet olaylarına pek vakıf değilim. Fakat Çakal'ın basamak olarak kullanılmasından çok rahatsız oldum. Ve bunu dile getirdim. Aybüke'ye bunu defalarca söyledim. Fakat Aybüke onun da kendisinin de işine geldiğini söyledi. Ve bunu devam ettirmek istedi. Ben bu durumdan hoşnut olmadığımı söylediğim zaman bana zaten 1 milyon takipçi ulaştığı zaman dövmeyi sildireceğini söyledi. Hatta
Abi bunlar kanıt değil. Bana kanıt göster abi. Ekran SS. Screenshot abi.
Aynen öyle.
Screen fucking shot bro.
Yok gibi.
Nerede hani? Yani boş video abi.
Boş video gibi geldi bana.
Oraya ben de random birini çıkarıp derim ki sevgiliydim. Yani madem sevgilisin, yok mu bir tane koyun koyuna fotoğrafınız kardeşim? Bu ne yani? Elini omzuna attığın bir fotoğrafın yok mu yani? Boş. Next.